Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle makyaj yapıyoruz. Şunu çıkartayım buradan. Şuraya koyalım. Bugün sizlerle makyaj yapacağız. Çok güzel. Yani güzel olur mu? Güzel olmaz mı? Yoruma yazın. Şimdi halime bir bakın. Böyle. Normalde benim saçım her zaman böyle. Böyle mi? Yoksa makyajlı halimi? Şimdi başlayalım. İlk neyden başlasak, göz farından mı? Bilmiyorum. Oje sürmeyeceğiz. Daha vardı böyle ojelerim yok. Böyle var. Bir sürü var yani. Şimdi ruj da sürebiliriz. Bu kadar rujum var. Bir sürü yani. Bakın. Takı da takacağız yani. Sanki düğüne gidiyoruz gibi süsleneceğiz. Şimdi başlayacağım da ne yapsam? İlk önce bana ilk önce göz farımızı sürelim. Bundan mı sürelim arkadaşlar? Bundan mı? Bunun içini göstereyim ben size. Kesin onu seçeceksiniz bunu. Hop, böyle arkadaşlar bu içim. Ay işte. Ama yani bunu bilmiyorum. Bununla mı yapalım? Çok belli etmiyor bu. Oyuncak gibi bu. <laughs> Yani bu bence olmasın diyorum. Diğerini de size göstereceğim. Durun. Bu. Sonra şöyle açalım bir dakika. Şöyle. Bu da ilk mesela şu pembeyi sürünce bunu sürüyoruz, bunu sürüyoruz, bunu sürüyoruz. Bence bunu sürelim. Evet arkadaşlar, bunu yerine koyalım. Bunu süreceğiz. Şimdi şeylerimden de, fırçalarımdan da bir tane seçelim. Şunu alacağım. Nerede o? Şurada. Bu mu? Evet, bakın. Bu ikili olduğu için bunu kullanıyorum. Yani göz farlarını zaten kullandığım için bunu kapatalım. Açalım, geri koyacağız ya. Şuraya kenarda duruyor. Şimdi göz farımızı da açalım. Üf, merak ediyorum nasıl olacak. Açamadım, bir dakika. Evet, tamam. Şöyle. Şimdi biz bence pembeden mi sürsek?
Pembe böyle. Pembe biraz kötü bence. Mesela turuncu bu turuncu herhalde ya. Evet, şu renk herhalde turuncu. Turuncu üstümüze de uyar. Kırmızı giydim çünkü. Altımda kırmızı. Kırmızı göz bandım bile var. Bilemedim. Burada kırmızı ruj sürelim bence. Çok güzel bir kırmızı rujum vardır. Ben bilemedim. <laughs> Yeşil yapmayalım bence. Yeşili eledik. Tam öyle yapalım. <laughs> Yeşili eledim. Yapmayalım ya. Mavi de yapmayalım. Mavi de yapmayalım, evet. Ya beyaz da yapmayalım şunu. Sarı asla bakın. Ben asla sarı makyaj yapmam ya. İğrenç bence. Sonra pembe ya da bu renk diyorum ben. Pembe de eledim bu bence. Tamam ya, pembe pak. Yok ya. <laughs> Bilemiyorum. Pembenin rengi şöyle arkadaşlar. Kırmızı gibi gördüğünüz pembe. Turuncu da şöyle normal bu. Sürsem mi turuncu? Ama aklımda turuncu var ya. Bir dakika. Şu karşımda da ayna var ya arkadaşlar. Pembe. Hı hı. Ya da turuncu ya gerçi. Turuncu sıra kimi? Pembe pembe, gerçek pembe. Gerçekten pembe ya. Şimdi pembe süreceğim. Ama dudakta ne süreceğiz? Dudak kremi. Evet, ona öyle bakalım bir sürelim. Şöyle göstereyim size. Buraya koysam düşüyor mu? Evet, aslında böyle de tutabilirim. Birazdan yere koyacağım arkadaşlar çünkü gözüme sürerken bakalım. Biraz daha. Böyle. Şimdi sürüyorum. Şunla mı baksam ya? Yok ya da. Şöyle oturuncu sürelim. Böyle pijama alayım ama. Üst değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle oldum. Kamerada hiç belli değil.
Evet, belli birazcık ama çok belli değil ya. Neyse, biraz sürdüm. Ama ya sizin görmenizi istiyorum. Zaten parlak şeyi süreceğiz ya arkadaşlar. O zaman. Bence biraz belli. Bence de. <clears throat> Fırçamı temizliyorum. Neyse, yine kirlenecek. Temizledik, süpürdük, temizledik bakın. Yok, ay çok güzel oldu. Arkadaşlar, bayıldım. Bence bu tarz yollardan gelmeli. Siz ne istiyorsanız onu yapacağım. Şu saçımı çekeyim ya. Hı. Ama şurada sanki bayağı <laughs> bence güzel oldu. Hı. Şöyle. Yani genç kızlarla güzel oldu. Şöyle fırçamızı koydum. Şunu da kapattım. Şuraya da koyayım. Şimdi ruj ya da ruj mu yapak? Daha takı takacağız ama böyle tokalar takalım mı arkadaşlar böyle? Böyle bilmiyorum ya. Bunu takabiliriz burada. Bu çok tatlış. Bu Elsa'yı takmam, ben Elsa'yı sevmiyorum. Kuromi en sevdiğim karakter. Böyle bir tane var. Bilmiyorum. Yani. Tamam. Ruj sürelim. Ya bu parlatıcı arkadaşlar. Yani ama bilmiyorum. Bu çok belli etmiyor parlatıcım. Şöyle bir parlatıcım var. İlk bunu sürüyoruz arkadaşlar. Sonra da bunu sürüyoruz. Tamam. Sonra bunu sürüyoruz. Evet, bu çok güzel burada. Diyeceğim unuttum arkadaşlar. Bu böyle. Ne göstereyim arkadaşlar? Bu. Tamam. Bu da böyle bir şey. Aa, düştü. Bu da yani parlatıcı. Burada da en altta da parlatıcım var. Onu ama sürmeyelim ya. Onu göstereceğim size. <laughs> Böyle bir parlatıcım var. Böyle olan. Daha var da diğerleri parlatıcı değil. Şöyle bir tane var. Bir de şöyle var. Diğerini en son göstermek için ayırdım size. Böyle. Bu. Ay. Bundan sürelim, evet. Şimdi çok abartacağım. Bundan sürmeyeceğim ya da.
Bundan sürelim gelin. Açalım, parlayalım, parlayalım, parlayalım da. Saçımdan çok da yapamıyorum. Bağlasam mı? Yok ama. İstemiyorum. Bağlamayı da hiç sevmiyorum. Bir kestirdim ya. Bir daha kestirmem ya. Kötü oldu. Şöyle arkadaşlar. Burada böyle. Böyle sürüyorum. Oldu. <laughs> Barbie'ye benzedim. Gülüşüm böyle değil ama ben böyle gülüyorum. Bakın dişlerim çıktı. Döküldü. Şöyle. Mis gibi. Kendimi şu aynadan bakıyorum şu. Güzel oldu bence. Böyle parlıyor ya. <laughs> Kapatamadım ya. Hı. Kapatamazsam anneme de götürmem. <laughs> Döndürüyorum, açılıyor. Çok komik. Koyduk bunları da. Bence makyajımız hazır değil. Tıkı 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 tuka. Tıkı tuka tıkı tıkı. Küpe de takardım da arkadaşlar. Şimdi takın Su Eda yapın. Arkadaşlar Brawl Stars videolarında benimle buluşmak istiyorsanız, istemiyorsunuz da bilmiyorum. Benimle buluşmak istiyorsanız Zırh'ı alacaksınız. Gerçek adım Süeda ama ben oyunda adımı belki Süeda yaparım çünkü resmini de sevmiyorum. Su Eda yazıyor. Su olmalıydım. Şöyle işte. Arkadaşlar burada benim Brawl Stars videomdaki karakterimle, yani hesabımla diğer Brawl Stars hesabım, bu hesap daha iyi oldu. Hiperşarj karakterim bir tane vardı, 3 tane oldu. <laughs> Bugün yaptım birinde. Çok büyük geliyor. Benim bileğim çok hafif ve 23 olmuşum bugün. 22'den. Bu ben.
Bunu kendim yaptım. Güzel de oluyor. Tamam. Bakın. Bu olsun. Yüzüm böyle bir tane var. Şöyle altın renginde var ama altın değil. Şöyle şu ayıcıklıyı takalım ya. Bunu da arkadaşım verdi. Nerede? Ben ona bir hediye vermiştim. O da bana hediye vermişti. Şöyle takalım. Böyle. Güzel olduk mu? Olduk. Bir şey yapacağım. Tamam. Bence hazırız. Ben kendime bayıldım. Güzel olduk bence. Saçımızı taramayacağım. Çünkü zaten taramıştım. Şimdi saçımı yapacağım. Size sürpriz olarak mı yapsam? Evet. Ay. <laughs> Sürpriz yapmayacağım ya. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı alalım şuradan. Arkadaşlar şöyle oldum. Ya kendime bakıyorum ama güzel. <laughs> Kendimi güzel göremiyorum. Güzel olduk mu? Yorumlara bildirin. Ve başka videolardan istiyorsun. Arkadaşlar burada yorumlarım kapalı mı bilmiyorum. Bakacağım bu videonun şeyine, yorumlarına ona göre açamayabilirim. Bye. Sizi çok seviyorum. Kedi videosu 30 abone gelecek biliyorsunuz. Kedimi paylaştım. Bence çok tatlı. Bye. Sizi seviyorum. Short videosunda kedim. Bye.